Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Sibel Hanım.
Hoş buldum, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum ben de.
Ne iş yapıyorsun?
Kimyagerim.
Aa ne güzel.
Öyle. Ben de seviyorum mesleğimi.
Güzel yani. Evet.
Hafta sonları da kursa gidiyorum. Dil öğrenmeye çalışıyorum.
Ne, İngilizce mi? Başka İspanyolca falan mı?
İngilizce iyi.
Hı.
Almanca başlangıç, Fransızca da şimdi A2 seviyesindeyim.
Peki iş güç, dil öğrenme dışında var mı hobiniz?
Gezmeyi çok seviyorum. Yani fırsat buldukça.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ekran başında iyi.
Ekran başında <laughs> benim de öyle oluyor. Peki bir hayal ettiğiniz bir puan var mı şu an yoksa?
Yani şu an heyecanlı olduğum için kendimi şeye sokmak istemiyorum.
Aynen, çok haklısınız. Artık ne alırsak kâr diyoruz.
Evet.
Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Eski dilde bilim insanı anlamına gelen bir kelime.
Bilim insanı eski dilde.
Evet. Harf alabilirsiniz.
Harf.
Bir tane harf.
Bilim insanı eski dilde. Alim.
Alim doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. İçi boş, her yanı kapalı, suyun üstünde yüzen bir tür büyük şamandıra.
Gemi.
Değil efendim.
İçi boş, her yanı kapalı. Suyun.
Hani böyle işaret olsun diye konulan var ya böyle iple de şey...
Evet. Duba.
Duba doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Moğolca kökenli bir sözcükmüş. Bakalım nasıl bir sözcükmüş. Dişi geyik anlamına gelen Moğolca kökenli bir sözcük. Dedik biz bunu.
Asena olabilir mi?
Değil. Yok.
Maral.
Maral doğru cevap. Asena zaten kurt. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Seslendirilmek veya sahnede oynanmak için hazırlanmış eser.
Piyesti.
Piyes doğru cevap.
<laughs> Kendime şaşıyorum.
Her cevabınıza hayret etmeniz <laughs> Sibel Hanım. Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Karşılıklı yapılan arkadaşça, dostça konuşma.
Sohbet.
Sohbet doğru cevap. Şimdi bir ikileme soruyoruz Sibel Hanım'a. Bakalım nasıl soruyoruz. Amaçsız, gayesiz bir biçimde anlamına gelen bir ikileme sözü.
Boş boş.
Boş boş doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sorduk. Keskinliğini yitirme anlamına gelen bir sözcük.
Körelme. Körelme.
Körelme doğru cevap.
Sibel Hanım 3600 puandayız. 3 dakika 1 saniyede süremiz var. Devam ediyorum. 7 harfli Türkçe kökenli toplum biliminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Bir şeyi eskilerden öğrenilen biçimde yapma alışkanlığı
Adetle ilgili bir şey mi?
gibi bir şey.
Anneanne değil.
Değil.
Adet mi devam ettireyim?
Hayır, devam ettirmeyin. Mesela bir şey deriz. Eskiden...
Alışkanlık değil, hayır.
Yok yok, bu nokta nokta olarak tekrar ederiz biz bunu.
Anonim.
Yok, nokta nokta beşinci bilmem ne festivali. Harf alın, harf alın, harf alın.
Beşinci. Ay harf harf ya.
Aa, ne yaptınız, ne yaptınız?
Tamam söyleyeyim.
Tamam, halledeceğiz bir saniye.
Beşinci geleneksel değil.
Harf istedik ama orada.
Geleneksel.
Onu bir ikileme gibi söyleriz. Gelenek nokta nokta deriz.
Gelenek. Görenek.
Ha, görenek doğru cevap. Sibel Hanım ağzından kaçırıyor cevabı. Yani <laughs> efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir zarf. Bakalım nasıl sorduk. Gereği gibi, iyice anlamına gelen bir zarf.
Layıkıyla. Layık.
Değil. Gibi bir şey ama.
Layık kullanayım mı?
Hayır.
Gereği gibi iyice.
Onu
Hakkıyla.
hakkıyla doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Radyo, pick-up, tape gibi araçlarda sesi işitilebilecek duruma getiren alet.
Hoparlör.
Hoparlör doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Bu sefer gerçekten gastronomiden geliyor. Resmen insafsızlık etmiş editör. Gelsin bakalım. İki kelime. Kuzunun sırt kısmından hazırlanıp ızgarada pişirilen bir et yemeği.
Kuzu yoktur içinde muhtemelen. Bir şey tandır.
Değil. Harf alın.
Harf. Ay basacağım.
<laughs> Harf verir misiniz bir tane? K. Güzel yerden geldi.
Tamam. Kuzunun sırt kısmından hazırlanıp ızgarada pişirilen bir et yemeği.
Bence harf alın çünkü bilmiyorsanız...
Harf. Kara. Kara. Kuzunun sırt kısmına bir şey kara.
Harf alın.
Harf.
Belli ki bilmiyorsunuz. Gelsin harf. Yumuşak G.
Böğrü kara diye bir şey yoktur değil mi?
Değil. <laughs> Değil. Bir tane daha alın.
Harf.
Aldık bir tane daha. <laughs> Sibel Hanım harf diyor ya. <laughs> Bir tane daha alın isterseniz.
Harf.
<laughs>
Bağrı kara.
Değil. Alın efendim harf.
Yağlı kara.
Yağlı kara doğru cevap.
9 harflerle devam ediyoruz. Yine iki kelime, bir fizik terimi soruyoruz. Bakalım nasıl gelişecek olaylar. Aralarında potansiyel farkı bulunan iki nokta direnci çok küçük olan bir iletkenle birleştiğinde oluşan olay.
Aralarında potansiyel farkı bulunan iki nokta. Direnci çok küçük olan bir iletkenle birleştiğinde oluşan olay.
Hı hı.
Akım olma. Ama tek kelime değil mi?
İki kelime.
Akımı.
Değil.
Harf alayım ya.
Verelim bir tane harf. D.
Direnç.
Güzel yerden geldi D.
Kısa, kısa devre.
Kısa devre doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Farsça kökenli yapım eki almış. Bakalım nasıl sorduk. Mühimmatların saklandığı yer.
Sığınak değil.
Değil.
Bu savaş zamanlarına gideceğim herhalde.
Gidin. Şimdi de ama normal zamanlarda da oradasın.
Mühim. Kiler var.
Kilerde inşallah saklanmıyordur.
<laughs> Ha, mühimmatların.
<laughs> Bir parça 7 milimetrelik alabilir miyim? Kıtlarız. <laughs> Harf alın isterseniz.
Mühimmatların. Harf.
Harf aldık. L.
Lık gibi bir şey herhalde.
Gibi bir şey. Evet. Orada işimize yaramaz.
Tamam. Bir daha alayım da riske atmayayım.
Bir tane de alalım. Süreye de dikkat edeceğiz.
Siperlik değil.
Değil. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Belki önden gelir. Gelsin bak. Ah. Mesela.
Siperlik değil.
Değil.
Mühimmatların, ay durduracağım.
Durdurun artık. Evet.
Mühimmatların saklandığı yer.
Mesela cephanelik doğru cevap.
Cephanelik.
Son sorumuz 10 harfli iki kelime ve askerlikten geliyor. Bakalım nasıl geliyor? Düşmanın geçeceği yollara içine sivri kazıklar yerleştirerek hazırlanılmış çukur tuzak.
Mayın.
Değil.
Ay.
Harf de almadınız.
Ay.
Süre de gitti. Heh.
Düşmanın geçeceği yollara içine sivri kazıklar yerleştirilerek hazırlanmış çukur tuzak. Bomba gibi bir şey mi ya?
Değil.
Nasıl olacak?
<laughs> Sibel Hanım. Şöyle nasıl olur bu?
Bu bir tuzağı mı?
Tuzak değil. İçinde tuzak olamaz. Tuzak diye sorduk ya.
Evet.
Mesela fareler nasıl yakalanır?
Kapan.
Heh.
Bu bir kapanı mı? Ne kapanı?
Değil.
Kapanı.
Başka bir şey.
Ne kapanı ya bu?
Ama işte böyle ne olur şeyde tehlikeli olabilecek.
Kapanı. Ya of.
Ah, kurt kapanı olacaktı.
Ay niye basıyorum ki ben ya?
Hakikaten Sibel Hanım. İnanılmaz gerçekten. Bir saniye. 6800 puanımız var. Tuğçe Hanım'ın kaçtı?
6900 mü? Gerçekten inanılmaz. Kem gözüyle Sibel Hanım'ı son soruda patlattı Tuğçe Hanım. İnanılmaz. Harika yarıştınız. Farkında olmadan ama Sibel Hanım.
Benim şu harf almamam biraz şey yaptı.
Evet.
Basmam hemen.
Evet, son şeyde harf almayı unuttunuz. Basmanız değil de.
Evet, bir iki kere onu yaptım.
Evet. Ama çok iyi yarıştınız.
Olsun.
Bu puan sizin hak ettiğiniz bir puan değil. Çoğu yarışmacıya da söylüyoruz.
Güzel bir deneyim.
Harika oldu. Belki ayağınız alışmıştır. Bir daha gelirsiniz. Bu sefer daha yüksek puan alırsınız. Ayaklarınıza sağlık.
Tamam.
Hanımlar beyler, Sibel Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.